Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paten süreceğiz. Yanıma arkadaşım Hira'yı aldım. Komşumuz.
Evet.
Ama benden birazcık büyük.
Kaç yaşındasın Hira?
8, 9.
9. Evet, şimdi bize paten show mu göstereceksiniz?
Anne ben. Anne ben de kaç oldum?
4. Sen?
Bir.
Tamam. Evet, başlayın kızlar. Huu. Derken.
Arkadaşlar bu arada videoma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın.
Bugün çocuklara serbest.
Bak bak.
Sen çok düşüyorsun.
Arkadaşlar
Mutlu musunuz? Dışarıdasınız bugün.
evet, ayda yılda bir dışarı çıkıyoruz 50 gün sonra.
Öyle mi? Pateni 50 gün içinde mi öğrendin Mina? Meryem Mina.
Hayır.
Balkonda sürüyordu, şimdi artık dışarıda sürüyor.
Ya.
Hira, bu tarafa gelin bakalım.
Dönüş yapıyorum. Geldim bile. Ya duramıyorum.
Duramıyoruz. Evet, ne diyoruz kızlar? Kolluklarımızı, dizliklerimizi takıyoruz güvenli bir şekilde.
Güvenli bir şekilde kayın. Evet.
Abone olmayı.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.